Hmm. Ah. Oh be. Kabussuz bir güne uyanmak ne güzel.
Sudur kainatın temeli. Bulunmaz sanılır gizemi. Öyle bir hazine ki her yanı mücevher. Diyar-ı Sultan'dan bulunmayı bekler. Süleymaniye'nin gölgesinde, her şeyin başladığı yerde. Bu iş gitgide daha eğlenceli olmaya başlıyor.
Hocam bir şey anlayabildiniz mi peki?
Anladım anlamasına da sizin ne altlar karıştırdığınızı anlayamadım.
Sağ olun hocam. Bize bu kadarı da yeter. Çok teşekkür ederiz.
Bu bende kalsın.
Peki hocam, tamam.
Abi biz o hazineyi arayalım.
Arıyoruz zaten.
Parasında değil ki zaten olay, değil mi?
Ne parası abi, macera bu.
Ne haber Muti?
Durun bakalım gençler.
Gel abi. Al işte Kartal kesin her şeyi anlattı.
Bana ne oğlum? Senin belan, senin suçun.
Ve Kartal'la kim konuştu? Ben mi?
Bana bak, ben yanarsam seni de yakarım ona göre.
Dur bakalım, bu böyle olmayacak, çok kalabalıklar.
Acaba bizi şaşırtmak için kasten yapıyor olabilirler mi?
Saçmalama, bunlar daha çocuk.
Belki de örgüttendirler.
Hangi örgütten?
Sokak çocukları olabilir mi?
Acaba senden daha gerizekalı bir eleman olabilir mi?
Benim gibisini biraz zor bulursun.
Bak işte bu doğru. En iyisi sen bunları gözetle. Ben de gidip şu küçük çocukla ilgileneyim. Hazineyi bulurlarsa işimize yarayabilir.
Doğru. Küçük kızı kaçırırsak belki fidye de isteriz.
Sen var ya cidden gerizekalısın.
Tamam sus. Ne haber Muti?
Arkadaşlar, okulun güvenlik birimlerine yaptığınız yardımlardan dolayı size bizzat teşekkür etmek istedim.
Hangi güvenlik birimleri ya? Sen burada senden başka sıfat mı var oğlum?
Ben başlı başına bir timim Korkut.
Korkut değil canım. Jack de bana.
Peki Jack.
Jack Sparrow.
Sen de abartma istersen.
Tamam, sadece Jack.
Sayenizde Kartal denen ganimet avcısı cezasını buldu.
Oo.
Ne oldu? Disiplin kurulu karar vermiş mi? Nedir?
Evet, Kartal bir hafta ceza aldı.
Oo. Biz ne aldık?
Siz de büyük ödülü hak ettiniz.
Aa! Ne yapıyorsun be?
O ne be? Ne yapıyorsun?
İspiyonlamamış abi.
Adam harbi çıktı. Bu ne?
Yürü yürü.
Demek gerçekten de bir hazine varmış. Sen ne sanıyordun?
Vallahi bu oyun gibi geliyor bana.
Evet, hepimizi zengin edecek bir oyun.
Tabii bilmeceyi çözebilirsek.
Bak şurada bir yol var, görüyor musun?
Sen niye sus pus oturuyorsun?
Benim derdim bana yeter Cemre. Hazine sizin olsun.
Ne oldu? Ne der Hoca?
Sudur kainatın temeli.
Bulunmaz sanılır gizemi.
Öyle bir hazine ki her yanı mücevher.
Mücevher.
Diyarı Sultan'da bulunmayı bekler.
Allah! Gelin gidip hazinemizi alalım.
Dur oğlum, bir devamı var da.
Hiç gerek yok. Ben olayı çözmüşüm arkadaşlar.
Ajan emin misin?
Gayet basit. Haritaya baksın oğlum, her şey ortada. Kim Jack Sparrow'la geliyor? Bana bakın. Bulursam zırnık koklatmam ona göre.
Arkadaşlar kusura bakmayın ama koca hazineyi riske atamam.
Ben de geliyorum arkadaşlar.
Sen de bu Ormon Sparrow bozuntusuna inandın mı?
Yok canım, ben gülmek için gidiyorum daha çok.
Neyse, acele edin, akşam olmadan bu işi bitirelim. Hadi.
Ya.
Allah. Yürü abi yürü.
Abi hep beraber.
Yok hep beraber. Üç
Yavaş tamam gidiyorum.
Siz?
Bizim dersimiz var.
Ha.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.